Ya bu Kerem de ne değişik adam ya. Neyse herhalde anlarsın. Efendim abla.
Ceylan neredesin çabuk söyle.
Abla sana bana karışma demedim mi ya?
Ceylan bak Kerem'lesin değil mi? Anita teyze de yanınızda.
Evet de.
Çabuk bana olduğun yerin konumunu gönder.
Niye ki?
Ceylan gönder dedim. Eğer Aziz kardeşini durdurmazsa Kerem bir cinayet işlemek üzere.
Tamam tamam hemen gönderiyorum.
Fırat. Gel bakayım sen şöyle. Söyle bakalım. Gerçek amacın ne?
Ne demek gerçek amaç?
Bana bak çocuk. Ben bu saçları...
Değirmende ağartmadınız. Biliyorum.
Aferin. Senin burada sadece Kerem'in ayak işlerini yapmak üzere olduğuna inanmıyorum. Kızımla fazla ilgilisin. Kerem'in istediğinin dışında.
Ben size ne cevap versem bir şey değişmeyecek.
Haklısın.
Toparlayacak olursak, oruç tutmak insanın kendisiyle baş başa kalması, kendi kendini kontrol edebilmesiyle ilgilidir. Bir eğitimdir. Kendini kontrol etme, kendine hesap verme alışkanlığının edinilmesidir.
Yani baba şöyle bir şey mi? Ben mesela kimse yokken yemek yiyebilirim. Ama birisi geldiğinde de oruçluyum diyebilirim. O zaman da kendime olan saygımı yitirip kendimi kontrol edememe gibi bir şey mi bu?
Tam olarak öyle değil güzel çocuk. Bu senin anlattığın İslam'da münafıklıktır. Yani oruçlu değilken oruçluyum demek. Benim kastettiğim ise bundan biraz daha farklı. Sadece Allah emretti diye önünde duran türlü türlü yemekleri yememek tamamen kişinin kendini kontrol etmesiyle ilgilidir. Yani otokontrol mekanizması dediğimiz şey kişilik eğitimidir. Yoksa haşa Allah'ın bizim oruç tutmamıza, aç kalmamıza ihtiyacı yoktur. Emredilen birçok ibadet kişinin kendisinin eğitimidir. Oruca da bu açıdan bakmak lazım gelir. Bunun yanında Ramazan ayı, teravih namazı, elbette bir tabii ki oruç tutmanın da sosyolojik açıdan birçok faydası vardır. Ama illaki kişi kendisiyle ilgilenecek, kendi içine dönecek, kendine bakacak. Bu bahsi daha sonra anlatalım. Şimdi müsaadenizle yine Yunus'la bitirelim.
Bir kez gönül yıktın ise bu kıldığın namaz değil. yetmiş iki millet dahi elin yüzün yumaz değil. Bir gönül yaptın ise, er eteğin tuttun ise, bir kez hayır ettin ise, binde bir ise az değil.